Motosikletli Çift'ten herkese selam. Bugün N C yedi yüz elli X ile birlikteyiz. Emre ile beraber bu motosikletin kullanıcı deneyimini çekeceğiz sizlere. Teknik verilerden ziyade hepiniz teknik verilerin olduğu birçok video izlemişsinizdir. Ama biz ne yapacağız bugün?
Biz bugün kullanıcı deneyimi odaklı bir video hazırlayacağız size. Bu motosikletin kullanıcısı bizim motosiklet kulübümüzden sevgili Halil. dört bin kilometredir bu motosikleti deneyimliyor. Daha öncesinde hangi motorları kullandı, hangi motosikletten bu motosiklete geçti? Bununla ilgili biraz kendisiyle sohbet edelim. Klasik böyle işte beygiri şudur, şu kilometreyi işte şu, şu saniyede çıkar. Daha sonra bu kilometreden de bu saniyede düşer gibi.
Onun yerine, onun yerine ne yapacağız onu söyle. Onun yerine daha güzel bir fikrimiz var.
Onun yerine ne hissettiriyor ya? Bu motosiklete bindiğinde ne hissediyor bu adam?
Evet.
Hangi motosikletten geçince nasıl bir hissiyat alıyorsun? Yoldaki gidişatı nasıl? Ben hangi motosiklete geçmek için bu motosikleti sattım gibi değişik konular.
Halil, gelebilir misin iki dakika Emre'nin yanına rica etsem? Bu adam bu motordan sattı. Satar satmaz da satmasına rağmen bu adamı aldırttı.
Bu adam, bu adam, bu adam.
Merhaba, hepinize iyi günler dilerim öncelikle. Bugün sizlere kendi nezdimce, kendi kullanım deneyimlerimi bahsedeceğim motorumla alakalı. Onun öncesinde size ne kadar zamandır motosiklet kullandığımı, bu canavardan önce ne kullandığımı, onlardan biraz bahsetmek isterim. Takribi hemen hemen iki senedir bir motosiklet hayatım var. Toplamda yirmi beş bin kilometrelik bir tecrübem oldu. Bundan önceki motorum Yamaha M T yirmi beşti, yeni kasa. O motorla yirmi bin kilometreyi devirdikten sonra artık belli bir seviyeye geldiğimize inanaraktan istemsiz olarak her motorcunun olduğu gibi bir güç artışı ihtiyacı, daha konfor, daha yüksek özellik, hacim ihtiyacından kaynaklı motor değiştirme serüvenimiz başladı. Bu sayede bize en çok yardımcı olan arkadaşımız Emre'ye de özellikle teşekkür ediyorum. Her konuda bu motoru alırken önerileri, farklı motorda sorularımızı değerlendirmesi, bu konuda bize herkese yardımcı olduğu gibi çok yardımcı oldu. Emre kardeşimize bu yüzden çok teşekkür ederiz ekstradan. Öncesinde M T yirmi beş kullandım. yirmi bin kilometrelik bir deneyimim oldu onunla. İlk motorumdu benim. Bir de kurs, kurs yani zamanında kullandığımız yedi yüz C C'lik M T sıfır yedi tecrübemiz var ama onu çok tecrübeden sayamayız zaten. Artık e, motoru değiştirme ihtiyacı çektiğimiz için arayışa başladık. Hayalimizde aslında Tracer yedi yüz vardı. Herkesin aklında olan bir genel soru bu zaten. N C yedi yüz elli X mi, Tracer yedi yüz mü? Yani burada tamamen sizin aslında deneyiminiz, tecrübeniz, istekleriniz, aradığınız şeyler devreye giriyor. Yani eğer ki ben kuvvetli yani, yani uçan kaçan deli gibi giden bir motor istiyorum derseniz, elektronik güvenlik aksamları sizin için çok önemli değilse, teknolojiyle çok aranız fazla iyi değilse, ben daha böyle analog bir motor istiyorum derseniz alacağınız motor kesinlikle tamam Tracer yedi yüzdür. Ama ben eşimle kullandığım için, daha fazla güvenliğe önem verdiğim için, çok aşırı gazlamayla, hızlanmayla, bu tür performansla işim olmadığından ve önemli olarak en fazla da güvenliği göz önünde bulundurduğum için tercih ettiğim motor bu oldu. Güvenlikten kastım bir nevi aslında belki bunlar çoğu insan için güvenlik olarak belki çok önemli faktörler değildir. Ben bunu kendi deneyimim ve tecrübeme yardımcı aslında elektronik asistanlar olarak değerlendiriyorum. Yani elektronik gaz kontrolü, ayarlanabilir güç kontrolü, ayarlanabilir motor freni. Ayrıyetten bunun yanında en önemlisi benim için Honda'nın seçilebilir traction control dediği bir sistem mevcut bu motorda. Benim için önemli olan buydu daha çok. Çünkü ani bir gazlamada, yani yüksek hacimli bir motorun Tepkisinden korktuğum için herhangi istemsiz tekere gelme durumlarının önüne geçmek için bu şekilde bir tecrübem olmadığından dolayı aslında deneyim eksikliğinden kaynaklı biraz daha diyebiliriz bunu. Kendimi elektronik olarak biraz daha asiste etmek amaçlı bu motoru tercih ettim diyebilirim. M T'den geçerken bu motora korktuğum şeyler vardı. M T'ye göre hayli hayli ağır bir motosiklet. Beni en çok ürküten, yani Tracer yedi yüze göre de ağırlık olarak yüksek bir ağırlığı var. Kuru ağırlığı iki yüz on dört kilo, e, M T yirmi beşin ağırlığı yüz yetmiş yüz altmış dokuz kilo, ıslak ağırlığı. E, Tracer yedi yüzü bu konuda değerlendirirsek o da yüz doksan kilo civarlarında. Yani emsali almayı düşündüğüm Tracer yedi yüze göre nereden baksanız arada kırk kilo elli kilo ıslak ağırlığı baz aldığımızda fark eden bir ağırlık var. E bu da motosiklet kullanan biri için gerçekten ciddi bir ağırlık. Yani göz ardı edilebilecek bir ağırlık değil elli kilo fark. E kendim yetmiş yedi kiloyum, bir yetmiş boyundayım. yetmiş sekiz santim bir bacak uzunluğum var. Motorum seksen santim sele yüksekliğine sahip. Bu korkular benim göz önünde bulundurduğumda, bir de yani eski N C'yi göz önünde bulundurduğumuzda bir önceki kasa dediğimiz iki bin yirmi iki bin on dokuz modeller seksen üç santim sele yüksekliğine sahipti. Bu bir açıdan bana sürüş anlamında, güvenlik anlamında, kontrol anlamında, hakimiyet anlamında bu motoru idare edebilir miyim gibi sorular sorduruyordu. Bu yüzden de birazcık da hani iki bin on dokuz model yerine iki bin yirmi bir model almama sebep olan bir seçenek de bu oldu. Yani yere yakın olması biraz daha. Ağırlık konusundaki korkum hakimiyet sağlayabilir miydim motora? E, M T yirmi beşi sattım. Sattığım aynı gün gidip bu motorla zaten anlaşıp aldım. İşim gereği sürekli kullandığım için motorsuz duramayacağıma inandığım için direkt aldım. Notere girdik. Noterden çıktıktan sonra motoru acaba yerinden oynatabilir miyim gibi bir korku vardı kafamda. İlk izlenimim gerçekten ve gerçekten bu ağırlığın gidişinde hiç ama hiçbir önemi yokmuş. Bunu öğrenmiş oldum. Yani bu motoru almayı düşünürseniz ki eğer böyle bir motor almayı planlıyorsanız, özellikle de başka motor kullanmadım, bunu altını çizerek söylüyorum. M T yirmi beşten sonra direkt bir N C yedi yüz elli X deneyimim oldu. Siz de böyle düşük C C'den yüksek hacimli bu tarz bir motora, özellikle de buna geçecekseniz ağırlık sizi kesinlikle korkutmasın. Yani ben şöyle söyleyebilirim. Hafif motora göre ağır motor daha dengeli ve özellikle bu motor ağırlık merkezi yere yakın olduğu için daha da dengeli hissettiriyor. Size yani beş kilometreye çıktığınız zaman ayaklarınızı yere koymadan rahatlıkla düz bir bakışa sahipseniz, zaten motor hakimiyetiniz biraz varsa beş kilometrenin altına düşmediğiniz sürede ayaklarınızı hiç yere koymadan motoru rahatlıkla dengede tutabiliyorsunuz. iki yüz elli C C'den yedi yüz elli C C gibi bir hacme geçtiğim zaman güç konusunda beni zorlayan şeylerin olacağını düşünüyordum. Tabii ki bunda yani bir anda beş yüz C C'lik bir artış insanın gözünü korkutan bir şey. Ama dediğim gibi bu konuda gene elektronik asistanların olması bana yardımcı oldu. İlk motoru kullandığım zaman rain modunda, yağmur modunda kullanmayı tercih ettim. Düşük power tepkimesinde, yüksek traction kontrolünde. Alışma süreci bir hafta gibi bir süreçte egale etmiş oldum bunu. Bir hafta sonra normal standart modda, artık bir hafta daha geçtikten sonra kendi ayarladığım user modunda, yüksek performans gücünde, düşük traction kontrolde motoru kullanmaya devam ettim. Gaz tepkisi, ondan sonra kuvveti gerçekten güçlü ama bunu siz istediğiniz oranlarda size yansıtıyor. Yani acemi birinin kullanacağı Tracer yedi yüzde Tamamen makinenin kendi yani arzularına yönelik bir gücü varken bunda öyle değil. Bunda tamamen yani diyor ki size benim eğerim sizin senin elinde, istediğin gibi kamçıla, istediğin gibi kırbaçla. Sen ne kadar istersen ben o kadar giderim hissiyatı var bana. Beğendiğim, beğenmediğim özellikler ne diye sorarsanız elektronik asistanlar beğenilen gerçekten yani kayda değer bir özellik. Bunun yanında ağırlığı ayrıyetten bahsedeceğim. Kontrollü ve dengeli oluşu, sürüş konforu açısından konforlu oluşu, bunlar gerçekten beğendiğim özellikleri. Beğenmediğim özellikler tabii ki de var. Kadın kızı bile kusursuz olmaz derler. Bu da aynı o şekilde. Ağırlık konusunda dikkat edilmesi gereken bir faktör olduğunu düşünüyorum. Çünkü ağır olması hem sizin için bir artı hem bir dezavantaj. Artı nasıl bir artı ya diyebilirsiniz. Bu düzgün bir yolda bir stabil seyir esnasında size çok büyük konfor kazandırıyor. Ama malum ülkemizin şartları, yolları, düz bir yolda motoru geri geri bir çekmeye kalktığınız zaman, yok bayır aşağı kaldığınızda bu tür şeyleri göz önünde bulundurup konumlanmanızı çok iyi yapmanız, kendinizi riskli sorunlu durumlara sokmamanız gerekiyor. Dediğim gibi motordan inmeden yokuşta aşağı doğru kaldığınız zaman motoru geri geri çekme imkanınız bacaklarınızda, vücudunuzda imkansız ötesi bir şey. Ağırlıktan sonra değineceğimiz nokta yakıt. Herkesin şu zamanki benzin fiyatlarında aklında olan ne kadar yakıyor bu motor, sonuçta küçük bir hacme sahip değil. yedi yüz elli C C'lik bir motorumuz var el altımızda. Bunun en büyük avantajı soç karakterli bir motora sahip olması. Bu yüzden yakıt tasarrufu sağlamanız istediğiniz zaman mümkün. Ama isterseniz de ben asıla asıla gaz vere vere ara gazı yapa yapa gideceğim derseniz tabii ki yakıtı yukarı, yukarıya çıkarmanız mümkün. Benim şu anda günlük şehir içi ortalama yirmi yirmi beş kilometrelik yoğun trafikli, yokuşlu, rampalı bir kullanımda takribi dört buçuk ile üç buçuk arasında, net bir rakam vermek istersem dört nokta dört gibi bir ortalamam mevcut. Evet, buna yani artçı ve artçısız da faktör sağlıyor. Çünkü ağırlık arttığı zaman biliyorsunuz motorun yorulması daha da artıyor. Yakıt sarfiyatı artabilir. Yani şöyle bir şey de kafanızda soru işareti olursa ki eğer hani eski motorun ne kadar yakıyordu, bu ne kadar yakıyor diye düşünürseniz, yani tükettiğim yakıt oranı M T yirmi beşte hemen hemen aynı. M T yirmi beşte çok yüksek, aşırı zorlayarak kullanmıyordum. Orta sınıflarda kullandığım için. Yani o iki yüz elli C C'de bu yedi yüz elli C C ama yakıt tüketimleri hemen hemen birbirlerine yakın değerlerde diyebilirim. Yakıttan sonra motorun lastiklerine gelecek olursak çoğu kişinin çok sevmediği bir lastiğe sahip. Dunlop marka lastiklerle geliyor üzerinde. Hamur olarak gayet bence yumuşak. Yani motor tecrübem çok fazla olmadığı için bunu da şöyle söyleyebilirim. M T yirmi beşte de Dunlop lastikleri kullanmaktaydım. yirmi bin kilometre kullandım. Artık beni değiştir diye yalvarıyorlardı ama ona rağmen de yol tutuşundan hala bir şey kaybetmemişlerdi. Bu lastiklerden de memnunum. Üstünde yarı tırnaklı bir lastiğimiz mevcut. Frenlerine gelecek olursak bu aletin tek diske sahip olması belki şüphe ettirebilir. Bu alet durur mu? Sonuçta nereden baksanız iki yüz otuz kilo bir ağırlığa sahip ve de kuvvetli de bir kuvveti var sonuçta. Yani sadece önde tek disk sizi korkutabilir ama emin, emin olun ki gerçekten yeterli bir frene sahip yani. Arka frenle kombine şekilde kullandığınız zaman gayet güzel, istediğiniz açılarda sizi A B S bile devreye girmeden çok güzel durdurabiliyor. Frenlerden sonra bu motorun belki de en ama en çok sevebileceğiniz şeyi yakıt deposunun yerinde kocaman bir hacme sahip olan bagaj özelliği. Yani ben eski motorumu top case'siz kullanamıyordum çünkü branda ve vesaire diğer ekipmanlarımı koymak için bir top case'e ihtiyacım vardı ve nereden baksanız dört beş aydır bu motora sahibim ve top case ihtiyacı duymadığımı söyleyebilirim. Her şeyi alabilecek Güzel boyutta bir e, ön bagaja sahip, tam full face kask rahatlıkla sığıyor. Bunun haricinde beğenmediğim sele altında olan yakıt tankımız var. Aslında bir açıdan baktığınızda benim için eksi bir özellik değil. Çünkü ben genelde seyahatlerimi artçılı yaptığım için oranın üstüne bir salam, sosis <laughs> pardon sosis çanta bağlama ihtiyacı duymadığımda <laughs> eşim oturduğu için yakıt alımında da zaten o kalktığından dolayı rahatlıkla orayı kullanabiliyorum. Ama oradaki depo kapağının hala da sene olmuş iki bin yirmi iki üretilirken açtığımızda elimizde kalması bir ampul gibi can sıkıcı bir durum olabiliyor. Yakıt tankının arkada olması size bir dengesizlik yaratmıyor. Sonuçta on dört litrelik bir yakıt hacmine sahip. Kuyruktan bir ağırlık yapıp sizin dengenizi bozacak bir ağırlığa söz konusu değil. Bıraktığınız zaman ellerinizi dümdüz bir şekilde gidiyor motor yani. Titreşim konusuna gelirsek, şehir içi kullandığımdan dolayı titreşim olduğunu düşünüyorum. Lastiklerden gelen bir yol sesi, belki de daha iyi bir lastiğe geçersem bundan kurtulabilirim. Çift silindir olmasından dolayı motorun çok fazla zangır zangır size hissettiren bir titreşimi olduğunu zannetmiyorum. Zaten bu ikinci motorum. Bundan önce tek silindir bir makine kullanmadım. Daha önceki kullandığım alet de M T yirmi beşti. Zaten titreşim konusundan korktuğum için çift silindir makinelere yöneldim. Yoksa tek silindirde de arkadaşlarımızda olduğu gibi üç yüz doksan Adventure gibi güzel K T M modelleri, bu tarz yerini alabilecek şeyler var ama ben biraz daha çift silindir adamıyım. Yani titreşimden korkuyorum. Artçı konforuna değinmek istersek de artçı konforu konusunda bu konuyu size sevgili eşim tecrübe ve deneyimlerini size o aktaracak.
Merhabalar. <laughs> M T yirmi beşte e, Halil'den çok daha üstteydi. Et, etrafı görebiliyordum falan. O açılardan güzeldi. Sele çok kötüydü. M T yirmi beşte yüksekte olduğum için ve selesi de çok rahatsız olduğu için ben de rahatsız oluyordum tabii ki. Özellikle uzun yollarda. Yani bir saati geçtikten sonra mümkün değil, oturamıyorsun. Bir mola ihtiyacı illaki oluyordu. Bunda henüz uzun yolu deneyimleyemedik. Ama şehir içinde gayet konforlu hissediyorum. Selesi daha geniş. Dediğim gibi uzun yolda daha deneyimlemedik ama uzun yolda daha fazla keyif alacağımızı düşünüyorum bu motorda. Bu, bu şekilde evet. Ben motordan gayet memnunum. Titreşimi falan yok. Ben kendimi yani çok rahat hissediyorum ama top case'imiz olsaydı tabii daha rahat hissedebilirdim.
Orta C C sınıfının fiyat performans lideri olarak uzun yıllar boyunca görünmüş bir motosiklet inceledik bugün. Halil ağzına sağlık, çok güzel anlattı. Ben de ufak bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Eski kullanıcısı olarak ben iki bin on sekiz modelini kullandım. iki bin on sekizde bu bir hayli değişik değil mi? Selesi falan daha alçak geldi bana.
Yani yükseklik, yükseklik olarak, süspansiyon olarak da alçaltılmış bir alçaltma var.
Yüksek.
E, sele alçaltması da mevcut.
Farları da bunun daha güzel bu arada. Sen bahsetmedin ama ben bunun aydınlatmasına bayıldım. Aydınlatmaları çok güzel.
Ama bence ya bir bayıldım diyorsun da bir kullanıcı olarak bence yetersiz buluyorum ben.
Tabii o gece aydınlatmasını sürüş yapmadım.
M T yirmi beşin, M T yirmi beşin farı bence çok daha iyiydi.
İyi miydi?
Buna göre yeterliydi.
Buna bir yorumum yok. Kullanıcı
Perdeli, perdeli mercekli led kullanıyor. Yani uzunları bildiğiniz bir sekiz bin lümen sis farı gibi bir aydınlatma sağlıyordu.
İşte kullanıcı deneyimi bu yüzden önemli. Ben şimdi çıkıp anlatsam derim ki güzel görünüyor, çok güzel farı ama o okey.
Ha, görünüş olarak güzel. Yani far tasarımı on numara.
Ben onu derim. Ama bak sen kullanıcısı olarak bunun artısını eksisini söyleyebiliyorsun.
Ama Çok çok şöyle, şöyle, şöyle söyleyebilirim. Gündüz farı tamam, göze, göze çok güzel. Kısa farları da idare eder gibi duruyor. Ama uzun farının bence konumlandığı yerden kaynaklı biraz da.
Far ayarıyla düzeltilir mi dersin?
Zannetmiyorum.
Okey.
Çünkü ayarlanabilecek bir yer olduğunu zannetmiyorum uzun farının. Yani ne çok yukarıyı gösteriyor, ne çok aşağıya gösteriyor. Tam böyle arada kalmış bir yerde.
Okey.
M T yirmi beşte hem geniş bir açıya sahiptim hem de yani hem dikine hem yatayda genişliğe sahiptim. Yoldaki bütün her şeyi görebiliyordum. Bunda onu göremiyorum. Yoldaki çukurlara falan senin peşinden gelirken çok kez girip de jantı çatlattım mı acaba düşüncelerine kalıyorum yani.
Yol endurosu olarak addedebileceğimiz motosiklet olduğu için zaten enduro kategorisinde o çamur, toprak, zaten ben süspansiyonlarını beğenmediğim için üç doksan Adventure'a geçmiştim. Hani biraz daha toz toprak arazi böyle e, takılalım diye. Süspansiyonları bana sert gelmişti. Bunda nasıl bilmiyorum. Biraz daha sert mi?
Gene bir sertlik söz konusu mevcut.
Sert bir süspansiyon.
Yani şey istiyor, şöyle söyleyeyim sana. Yani çok böyle çukurlu, Arnavut, Arnavut kaldırımlı taş istemiyor. Bu biraz daha böyle düz Alman asfaltı dediğimiz böyle cillop gibi, kaymak gibi olacak, basıp gideceksin.
Evet, uzun yolda konforu dengesi muazzamdı. Ben de çok beğeniyordum. Ben şunları söyleyebilirim. Eski ve iki bin on sekiz kullanıcısı olarak bu iki bin yirmi bir kasada gövde tasarımı bana biraz daha yakışıklı geldi. Gövde tasarımı, ne bileyim bu kuyruğu, seleye işlenmiş yazılar. Bunlar benim hoşuma giden detaylar oldu. Ekranı bir tık daha düzeltilmiş, hani güncellenmiş, teknolojik hale gelmiş ama keşke renkli ekran olsaydı, biraz daha böyle alacalı olsaydı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki model olarak. Selesinin alçalmış olması benim hoşuma gitmedi. Boydan dolayıdır belki, bilmiyorum. Kimisi bunu sever, kimisi sevmez. Bu benim görüşüm. Süspansiyonları denemediğim için buna yorum yapamayacağım. Deposu bayağı genişlemiş, o hoşuma gitti. Çünkü iki bin on sekizde daha dardı.
Bunda da bir ama dezavantaj yapmışlar. Mesela seninkinde önüne geçeceğim motoru ama e, burayı belki birazdan detayda gösterirsin.
Bu arası boş gibi değil mi? Öyle şey geç geç.
Seninkinde hatırlıyorsan bu biraz daha yukarıdaydı. Depo üstü çantası bağlaman için şu siyahın altında boşluklar mevcuttu.
Evet. Ha, aralarında boşluk vardı.
Bu kapakta onu kaldırmışlar.
Ha, okey. Yani
Yani depo çantası bağlamak için biraz daha kapağın altından.
o aslında depo, depo çantası bağlamak için değildir herhalde. Benim de izlenimlerim bu şekilde diyebilirim. Halil sağ olsun, ağzına sağlık. Bize bugün N C yedi yüz elli iki bin yirmi bir modeli neden aldığını, neler hissettiğini, nasıl bir hissiyat olduğunu, artılarını eksilerinden bahsetti. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim sizlere. Motor hakkında merak edilen şeyleri izleyicilerimize.
Yorumlara yazsınlar, siz cevap verirsiniz değil mi?
Tabii isterlerse bizim kendi ortak bir hesabımız var eşimle birlikte kullandığımız Captain on the Road isimli.
Captain on the Road.
Aşağı şuraya bir yere de belki ekler.
Oraya mı buraya mı? <laughs> Oraya ekledim. Aynen.
Orası da olur. Tam ortaya koyalım, e, tartışma çıkmasın aramızda.
Ortaya bir yere. Evet, Instagram hesapları var arkadaşlarımızın da.
<laughs>
Dediğimiz gibi biz motosiklet kulübünden arkadaşlar. Çok yakınız aslında. Bir sorunuz olursa gerek kendi hesaplarından gerek de bu videonun yorumlarında sorularınızı, merak ettiklerinizi iletebilirsiniz.
Aynen.
İnsan hali unutabiliriz. Bazı şeyleri yanlış söylemiş olabiliriz. Onun için de kusura bakmayın diyelim. Ve var mı söyleyeceğimiz başka bir şey? Ona göre vedalaşalım yavaştan.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayınız.
Evet, bizim en sıkı takipçilerimizdir bu arada. Arkadaşlarımız diye demiyoruz. Halil ve Esra sağ olsunlar. Her videomuzu çıkar çıkmaz izlerler. Esra da gelsin.
Gördüğünüz gibi Captain on the Road N C yedi yüz elli X'leri konuğumuzdu. Bihter gene bir şeyler yapıyor. <laughs> Kanalımızda bunun gibi kullanıcı deneyimlerinden fırsat buldukça bahsetmeye, sizlere bilgiler, tecrübeler aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz bizi motive ediyor. Bu tarz içeriklerle sizlerle buluşmaya daha arzulu, daha istekli oluyoruz. Bizim için çok kıymetlisiniz. Her yorumunuz bizim için değerli. Hepsini okuyup Instagram'da da cevap vermeye çalışıyoruz. Tekrar yorumlarda ve Instagram'da buluşalım diyelim.
Öyleyse Captain on the Road'la kalın, motosikletli çiftle kalın. Hep birlikte.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Güle güle.